Radyo Kitaplığı. Radyo Kitaplığı başlıyor.
Merhaba değerli dinleyenler, sesimizin sözümüzün ulaştığı bütün mekanlara tekrar selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Radyo Kitaplığı'ndayız. Radyo Kitaplığı isimli programımızı 9.sü düzenlenen Malatya Anadolu Kitap Fuarı'nın merkezi olan Mişmişpark Fuar Merkezi'nde gerçekleştiriyoruz. Şimdi konuğumuz Okan Üniversitesi Konservatuvar ve Tiyatro Bölümü öğretim görevlisi Sayın Levent Kurumlu var. Bir vesileyle Malatya'ya gelmiş. Malatya'ya gelince kitap fuarımızı ziyaret etti. Biz de onu orada onunla karşılaştık, tanıştık. Çok güzel sohbetimiz de oldu. Dünden kalan güzel böyle sohbetimiz oldu, muhabbetimiz oldu. Bu vesileyle de yayınımıza almak istedik. Bu değerli ismin düşüncelerinden istifade etmek istedik. Tabii Mahir Temur'la birlikte hazırlayıp sunuyoruz bu programımızı. Sayın hocamıza hoş geldiniz diyoruz. Levent Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocamızı yakaladık kitap standlarında.
Evet, bırakmayız.
Kitap kokusunun bol olduğu fuar alanından yayınlar yapıyoruz. Bugün protokol günüydü ama inşallah bundan sonra daha çok hem yazarlara hem okurlara hem Malatya'yı ziyaret eden vatandaşlara bu mikrofonları açmak istiyoruz Levent Hocam.
Evet. Hı hı.
Levent Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Malatya'yı nasıl buldunuz?
Bu benim Malatya'ya ilk gelişim değil. Her seferinde çok mutlu olarak geliyorum. Her geldiğimde çok hoş yeni şeyler buluyorum. Yapılması gereken ama henüz yapılmamış şeyleri de gördüğüm için başka bir heyecanı da bir sonraki sefere bırakmış oluyorum aslında. Bu arada siz Mahir Bey'e ve sevgili Sinan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bana bu şansı verdiniz. Malatyalılara hitap etme, onlarla bir sohbet gerçekleştirme şansını verdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam bizler teşekkür ederiz. Şimdi 2 yıldır biz de hasret kalmıştık. Kitap fuarımız yapılmıyordu pandemi nedenlerinden dolayı. Gezdiniz herhalde biraz. Nasıl buldunuz kitap fuarı alanını?
Kitap fuar alanı çok detaylı çalışılmış. Öncelikle lokasyon, mekan olarak çok hoşuma gitti. Tertemiz, bu amaçla yapılmış, birçok amaca hizmet edebilecek bir mekan oluşturulmuş. Çok değerli bir şey bu. Katılımcıların zenginliği, çeşitliliği, Şaşırttı beni bu kadar kişiyi bir arada buluşturmak. Bir de bugünden itibaren yarından sonra pazar ve diğer günler olacak söyleşilerin programına baktığımda ah dedim, şu gün keşke burada olsaydım, şu gün şurada olup şunu dinleseydim. Mesela özellikle pazar günü Yusuf Kaplan hocamızı dinlemeyi çok isterdim.
Biz Yusuf Hoca'yı inşallah programımıza alacağız.
Programınızı alacaksınız. Benim de kalbim sizlerle olacak o zaman.
Evet.
Eyvallah.
Evet. Hocam, Malatya'nın yemekleriyle biz böyle muhabbet ederken biraz önce, radyodan önce konuştuk. Hangi yemekleri, Malatya'mızın hangi yemeklerini daha çok seviyorsunuz?
Ben Malatya'nın vejeteryan ve vegan mutfağını çok seviyorum aslında. Vejeteryan değilim, et yiyorum ama oraya doğru bir gidişatım var ve bu konuda kiraz yaprağı çorbası, dolması bambaşka bir lezzet.
Kiraz yaprağı bizim meşhur.
Fakat bulgurla yapılan her şey ve bulgurun bu kadar böyle yoğun içli köfte kullanılıyor olması ve çok çeşitli şekilde kullanılıyor olması çok zengin ve derinlikli bir şey.
Analı kızlı içli köfte.
Çünkü bulgur bütün bu zor zamanlarda daha kolay ulaşabileceğimiz bir besin maddesi. Her zaman da böyleydi aslında biraz. Ve bundan bu kadar çeşit yaratabilmek yemeğin ötesinde bir anlam taşıyor. Bir gusto, bir estetik, bir yaşam tarzı, başka bir derinlik katıyor yemek olayına. Yemek olayını sadece yemekten çıkartıp bir yaşam tarzına, o yaşam tarzının içinde farklı inceliklere götürüyor bizi. Onun için bulgurun bu kadar çeşitli olmasının getirdiği bir güzellik var ve ben de bunu gördükçe başka bir keyif alıyorum aslında.
Biz de aslında Malatya'da hani bulunuyoruz. Bu nimetlerden istifade ediyoruz. Ne kadar güzel nimetlerle baş başa olduğumuzu, ne kadar güzel nimetlerin içinde bulunduğumuzu işte böyle hocam gibi dışarıdan gelenlerin gözlemleriyle ve bunu dile dökmeleriyle, yani bunu anlatım biçimi bile bizim yemeklerimizle ilgili ne kadar böyle zengin bir bölgede bulunduğumuz hissiyatını veriyor. Belki kıymetini daha iyi anlamamıza vesile olur bu.
İşte gastronomi noktasında maalesef biz PR propaganda işte ülkenin diğer şehirlerine bir Antep gibi, bir Adana gibi, bir Hatay gibi tanıtamadık yıllardır. Aslında çok zengin bir mutfağımız var ama hocamızı yakalamışken ben biliyorum hocamız Londra'da yaşadı.
Dünyanın birçok ülkesinde ülkeleri görme fırsatı oldu.
Ve çalıştım da belgeseller yaptım ben birçok ülkede.
İstanbul'da yaşıyor, Trakyalı.
Ben belgesel yazarı ve yönetmeniyim aslında.
Evet. Evet, evet.
Pardon, sözünüzü kestim.
İşte bu kıymetli gözlemlerinizden sonra Trakyalısınız, İstanbul'da yaşıyorsunuz, öğretim görevlisiniz. İşte belgeseller çekiyorsunuz. Malatya'ya dışarıdan bir gözle baktığınızda işte bugün kitap fuarını yapıyoruz, bir kültür organizasyonu ama biz bunu bazen göremeyebiliyoruz içerideyken. Dışarıdaki gözün Malatya'ya bakışı işte nasıl? Siz yani yeter yani sizin ilk Malatya'ya ne zaman geldiniz onu sorayım önce.
Ve yıllar önce 90'lı yıllarda bir asker arkadaşımın düğününe gelmiştim. Çok soğuk bir kış gününde üstelik. Darende taraflarında da otobüsle yolda kaldık. Bayağı bir tipi kar, öyle bir kıştı. 94-95 falan. İlk gelişim oydu. Sonra yıllar sonra 2015-16'dan sonra geldiğimde bambaşka bir Malatya gördüm. Ondan sonra da bu ikinci, üçüncü gelişim. Şimdi ben az çok tanıdığım için Malatya'nın ritmini, insanının bakış açısını az çok bildiğimi düşünüyorum. O ritimde bir tatlı huzur var aslında. Biz İstanbulluların Kalamış'ta aradığı ama asla artık
Ne kadar güzel bir cümle kurdunuz hocam.
Kalamış'ta bulunamayacak, mümkün değil, bulunamayacak bir huzuru, çok da tatlı bir huzuru ben burada buluyorum. Neden diyeceksiniz? Bir kere az önce konuştuğumuz o vejeteryan mutfağın çeşitliliğinde Trakyalı göçmen bir ailenin çocuğu olduğum için biz otlarla büyümeye alıştık. Her çeşit ot bizim için yemektir.
Hı hı.
Hiçbir ot Balkan kültüründe harcanmaz. O yok edilmez. O mutlaka kullanılır. Dikenin sapından içindeki köküne kadar oradan yemekler çıkar. Haşlanır, üstüne yoğurt konur ama o yenir. Bir onu gördüğüm için, bulduğum için, o bizim kökenlerimiz çünkü. O kökenleri hiç beklemediğim bir yerde bulduğum için onun getirdiği bir farklı bir huzur var. Onun dışında bahçeleriyle, parklarıyla, insanı boğmayan mimarisiyle daha alçak katlı, bir irtifası, alçak irtifası olan bir mimariyle yatay genişlemiş bir şehrin getirdiği bir rahatlık duygusu var.
O rahatlık duygusu size kendinizi aslında değerli hissetmenize de sebep oluyor. Acele etmiyorsunuz, acele ettirmiyorlar. Daha çok vaktiniz var, insanlar size sanki daha çok vakit veriyormuş duygusunu alıyorsunuz. Ve veriliyor da, çünkü trafikte harcanmayan vakit ilişkilerde, sohbetlerde, dostluklarda, yemeklerde, oralarda kullanılıyor.
Evet. Daha yavaş akıyor. Evet.
O zaman da siz daha değerli oluyorsunuz ve kendinizi daha değerli hissediyorsunuz. Bunun getirdiği bir huzur var.
Hmm.
Böylece
Yani Kalamış'ta aramayın diyorsunuz, Malatya'da arayın. Herkesi Malatya'ya davet ediyorsunuz.
Malatya'da arayın. Evet, bir tatlı huzur buldum Malatya'da.
Malatya'da aramaya gerek yok, bu zaten var diyor ya demiş oluyor.
Zaten var. Ben onu buldum.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Diğer arayanlar da buraya gelsin.
Evet, evet, evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Hocam, şiirle aranız nasıl?
Şiiri çok seviyorum. Çok yoğun düşünceleri, insana ait sezgileri, kafadaki hayalleri, gelgitleri birkaç kelimeye, birkaç cümleye yoğunlaştırıp anlatabildiği, verdiği için çok özel bir yere koyuyorum. O yüzden de bundan dolayı çok seviyorum. Bir de Türk şiirini özellikle seviyorum. Çünkü Türk şiiri bizim sanatımızda geçmişle bağını koparmamış tek sanat dalıdır. Şimdi romanı saymıyorum. Roman zaten 19. yüzyılın sonlarında girmiştir ve başlamıştır Türk edebiyatında.
Edebiyatına. Hatta Robinson Crusoe mu derler?
Robinson Crusoe'le ve Don Quixote'la 1600'lü yıllarda, ama bize geç gelir, geç başlar.
Biraz daha mı eski? Evet. Evet.
Artık 20. yüzyılın sanatı olur. Öykü, kısa hikaye yine aynı şekilde. Sinema zaten 1895'ten sonra başlar.
Çok geç.
Türk sineması da Osmanlı'da başlar. Az bilinir bu ama Osmanlı'da başlamıştır. Fakat Cumhuriyet'le birlikte bugünkü bildiğimiz Yeşilçam halini alır. Fakat bunların arasında geçmişten, kendi tarihimizden, kendi geleneğinden yararlanabilen, tiyatroyu da buna katmam lazım.
Tek sanat dalı şiirdir. Ne tiyatroda, ne sinemada, ne romanda, ne öyküde, resimde kendi geleneğimizden bir türlü yararlanmayı keşfedemedik. Ama şiir bunu kendiliğinden devam ettirmiştir. O yüzden 20. yüzyılda çok büyük şairlerimiz çıkmaya devam etmiştir. Ve bu büyük şairler o daha önceki dönemlerdeki büyük şiir geleneğinin bir devamı olmuştur.
Hmm.
Ve çok sayıda şairimiz vardır. 1920'lerden 30'lardan başlayıp hani modern tarih açısından söylüyorum bugüne gelen.
En sevdiklerinizi soralım ama. Şairleri, en sevdiğiniz. Orhan Veli sever misiniz?
Mutlaka Behçet Necatigil'i çok seviyorum.
Ha.
Turgut Uyar çok başka bir yerdedir. Çünkü o geleneği çok köklü bir şekilde kullanır. Cemal Süreyya mutlaka.
Son dönemin bilhassa.
Evet. Son dönem genç kuşak şairlerinden Seyhan Eres Çelik önemli bir isimdir. Fakat ayrım yapmak mümkün değil. Behçet Necatigil'in bende başka bir yeri var. Küçük anlarımız, küçük kendi içimizdeki kaygılarımızla çok derinlikli ve tutkulu bir şekilde ilgilenip bunu da hiç ummadık ifadelerle bize aktarabildiği için. O yüzden de bazen ihmal edilir Behçet Necatigil. Daha böyle arada kalır. Mesela siyasi politik duruşu yokmuş gibi göründüğü için farklı siyasi çevrelerin de dışında kalmıştır gibi.
Ne sağ ne sol değil mi?
Ama eleştirdiği düzenle, sistemle, kapitalist sistemin, modern hayatların bize dayattığı rahatsızlıkları dile getirmesiyle aslında çok önemli bir duruşu vardır. Bambaşka, dik bir duruştur. Onlarla uğraşmıştır o.
Zaten böyle bir duruş olmasa gerçek bir sanatçı olamazdı.
Herhalde Behçet Necatigil'den bize bir iki şiirini okuyacaksınız. Programı Sinan abi öyle mi bitirelim?
Öyle bitirelim tabii, tabii. Çok isabetli olur. Hakikaten merak ediyoruz.
Yani Levent hocamızı yakalamışken
Levent Hoca'nın dilinden, sesinden daha doğrusu güzel bir şiir alalım.
bir de şöyle demin AK Parti MKYK üyesi Öznur Çalık kendi şiirini okudu burada.
Öyle mi?
Kendi yazdığı şiiri ilk defa bir medya kuruluşunda bunu söyledi. Şimdi Levent Hocam okuyacak.
Ne kadar güzel.
Evet.
Biz şöyle yapalım bundan sonra. Levent Hocam da okusun da eğer okutalım biraz konuklarımıza.
Tabii. Yazarlar içerisinde de çok sayıda şiir yazan yazarlarımız var.
Evet.
Bu vesileyle, belki bu vesileyle kendi ona yazarlarımızın, konuklarımızın da hangi şiirin kendilerinde daha derin bir anlamı var onu da öğrenmiş oluruz.
Aslında güzel bir kendi içimizde bu çok tatlı, çok hoş radyo kitaplığı programının içinde de kendimize özgü bir gelenek başlatmış
Evet.
Evet.
oluyoruz bugünden itibaren.
Evet, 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 evet.
Ne güzel, hayırlı olsun o zaman.
Evet, evet.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Behçet Necatigil'in çok özel iki şiiri, eğer vaktimiz varsa,
Tabii tabii hocam buyurun.
Hı hı, tabii, tabii.
tamam. Birincisi Sevgilerde, Sevgileri Yarınlara Bıraktınız adıyla da bilinen şiirini okuyayım ben size.
Hı hı.
Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden. Siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakışla yeterken her şeyi anlatmaya, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vaktiniz olmadı.
Evet.
Ben hocamı alkışlıyorum.
Ağzınıza sağlık hocam. Gerçekten oldukça etkileyici.
Son bir şiir daha okuyacağım.
Bir tane daha alalım, öyle veda edelim hocamızın son sözlerini de alarak.
Peki o zaman. Peki. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Solgun Bir Gül Oluyor Dokununca isimli şiiri. Ben izninizle bu şiiri yarın 14 Mayıs Adnan Menderes demektir. İki tarih Adnan Menderes demektir.
Hı hı.
Biri 14 Mayıs ve maalesef öteki de 17 Eylül.
Evet.
Kadrini kıymetini bilemediğimiz insani vasıflarını hatırlayarak nezaketini, vicdanını, hakkaniyet duygusunu, zerafetini, bunları hatırlayarak ben onun anısına okumak istiyorum izninizle.
Elbette. Buyurun hocam, baş tacısınız.
Çoklarından düşüyor da bunca, görmüyor gelip geçenler. Eğilip alıyorum, solgun bir gül oluyor dokununca. Ya büyük şehirlerin birinde geziniyor kalabalık duraklarda, ya yurdun uzak bir yerinde kahve otel köşesinde. Nereye gitse bu akşam vakti ellerini ceplerine sokuyor, sigaralar kağıtlar arasından kayıyor usulca. Eğilip alıyorum, kimse olmuyor. Solgun bir gül oluyor dokununca. Ya da yalnız bir kızın sildiği dudak boyasında, eşiğinde yine yorgun gecenin başını yastıklara koyunca. Kimi de gün ortası yanıma sokuluyor, en çok güz ayları ve yağmur yağınca. Alçalır ya bir bulut, o hüzün bulutunda uzanıp alıyorum, kimse olmuyor. Solgun bir gül oluyor dokununca. Ellerde, dudaklarda, ıssız yazılarda, akşamlara gerili ağlarla takılıyor, yaralı hayvanlar gibi soluyor, bunalıyor, kaçıp gitmek istiyor yollar ya da anılar boyunca. Alıp alıp geliyorum, uyumuyor bütün gece, kımıldıyor karanlıkta ne zaman dokunsa. Solgun bir gül oluyor dokununca.
Hocam ağzınıza sağlık.
Yüreğinize sağlık hocam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten.
Bir minik açıklamayla bitirmiş olayım bu şeyi.
Tamam hocam.
Buradaki o solgun bir gül oluyor dokununca metaforu, kaybettiğimiz değerlere ilişkin.
Hı hı.
Düşürmüşüz, farkında bile değil. Şiirin ilk dizesi çoklarından düşüyor da bunca görmüyor gelip geçenler. Hepimizde var, düşürüyoruz ama görmüyoruz.
Evet, evet. Görmüyoruz.
Ama sonra birisi bunu yakalamaya çalıştığında solgun bir gül oluyor. Çünkü onu da küstürüyoruz, onu da kırıyoruz. Bunu yakalamaya çalışanları da hayatımızdan yok ediyoruz. O yüzden bu şiiri ben Rahmetli Adnan Menderes'e ithaf etmek istedim.
Hocam yüreğinize sağlık.
Çok çok anlamlı oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiniz.
Bizleri kırmadınız, konuğumuz oldunuz, dinleyicilerimize bu güzel sesinizle bu şiirleri okuduğunuz için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizi alalım ve veda etmiş olalım sizinle birlikte.
Peki. Ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz. Ne kadar değerli bir şey yapıyorsunuz. Ama buradayken, ama İstanbul'dayken, ama telefonun öbür ucunda sizler için ne yapabilirsem her zaman hazırım.
Eyvallah.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın ve bütün dinleyicilere sevgiler, saygılar, selamlar.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Evet değerli dinleyenler, Levent Kurumlu hocamla birlikteydik. Okan Üniversitesi Konservatuvar ve Tiyatro Bölümü öğretim görevlisi Malatya'mıza teşrif etmiş. Bir vesileyle de bir araya geldik. Stüdyomuza konuk ettik. Fuar alanımızdaki stüdyomuza ve o güzel ağzından çıkan kelamları da dinlemiş olduk.
Radyo Kitaplığı. Radyo Kitaplığı sona erdi.